Evet, e, muhtemelen bununla ilgili çalışmayı arkadaşlarımız yapmıştır. Bütün sponsorlarımızla bu tür benzer ilişkileri kuruyoruz ve zaman içerisinde biraz da sürpriz olarak açıklıyoruz. Olacak. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sayın Başkan olacak değil mi? Yani aynı soruyu soralım. Kendisinin bir tereddütü yok. Sadece arabaları alıp e, verip gitmeyecek.
Ee, istersen, isterseniz soru cevap kısmına tercümeyi atlamak açısından ben yardımcı olmaya çalışayım.
İlişki devam yani. Bir şeyler yapacağız yani. Doğru mu?
İsmim Bülent Kılıçer, Genel Müdür Yardımcısı olarak. Tabii ki ileride bu konuyu da masa üzerine alıp e, konuşabiliriz.
İleride değil, yarın sabah başlayalım. <laughs> Tamam. Evet. Buyurun İsmail Bey.
Sevgili başkanım, e, hayırlı olsun. E, Honda, e, Verstappen gibi bir şampiyona e, onur verdi, gurur verdi. E, Beşiktaş da Honda'ya onur ve gurur veriyor. Bunu ekonomik anlamda, yani mutlaka ben e, bu kadronun şampiyon olacağına inanıyorum. Şampiyonlukta ekstra bir Honda, Verstappen'e yaptığı yatırım ve ekonomik gücü Beşiktaş'a yapacak mı?
Ee, aslında ben daha çok hangi transferler yapılacak bu gibi sorular bekliyordum ama e, şöyle söyleyeyim, aslında her iki başkan da ortak noktaya değindi. Yani bir tarafta bir tutku var. Ben bu iki markanın da, bu markalaşmış e, olan bu iki kurumun da e, ortak noktasının bunun olduğunu düşünüyorum. İleride e, Sayın Başkan'ın da dediği gibi bu bir başlangıç. Sonraki dönemde tabii ki konuşacağımız çok fazla detay da olabilir ve uzun süreli bir işbirliği bu. Üç yıllık bir işbirliği. E, bu noktada tabii ki çok daha değişik şeyler de konuşabiliriz. Bu da onlardan bir tanesi olabilir. Şu anda ben bağlayıcı olmak istemem ama e, her iki tarafın da ortak paydasına, ortak çıkarına e, seslenecek herhangi bir proje olursa da biz bunu konuşmaktan çekinmeyiz tabii ki.
Başka sorusu olan basın mensubu arkadaşlarımız var mı? Buyurun.
Gökmen Özcan, Fanatik Gazetesi. Öncelikle başkanım hayırlı uğurlu olsun. Ee, şimdi transfer dönemi içerisindeyiz. üç yıllık güzel bir anlaşma var. Ee, transfer dönemi içinde olduğumuz için Honda'nın bu konuda Beşiktaş'a bir katkısı olacak mıdır? Bir transfer konusunda özellikle. Teşekkürler.
Peki, çok kısa hemen bunu da cevaplayayım. E, işbirliğimizin içerisinde böyle bir madde yok. E, doğrusunu söylemek gerekirse, ama sonraki dönemde tabii ki e, konuşulacak konulardan bir tanesi olacak. Dediğim gibi ortak çıkarlar mutlaka dikkate alınacaktır. Sonraki dönemki konulardan bir tanesi.
Başka sorusu olan? Buyurun.
Öncelikle e, hayırlı olsun Şafak Malatya Play Spor. Şimdi Beşiktaş Kulübü Honda'ya bu güzel anlaşmada bir ev sahipliği yapıyor. E, Uzak Doğu her Avrupa ülkesi gibi Türkiye'nin de ciddi bir futbol pazarı niteliğinde. Acaba Honda da marka olarak Beşiktaş'a bir kamp için ev sahipliği yapacak mı? Böyle bir planlama var mı üç sene içerisinde?
E, konuşulan konulardan değildi açıkçası ve yeni bir fikir olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Oradaki durumu açıkçası ben de çok fazla bilmiyorum ama Sayın Başkan'la bu konuyu konuşup e, Honda'nın orada herhangi bir işbirliği varsa böyle bir imkandan neden yararlanmayalım?
Başka sorusu olan arkadaşımız var mı? Otomotiv basınından var mı? Sanıyorum sorular bu kadar. Başkanım, eklemek istediğiniz bir şey var mı sizlerin?
Vallahi eli çok sıkıymış. Biraz daha açık olsa iyi olurdu. Gitmeden ben söz alırım ama. Gazeteci arkadaşlar zaten artık beni tanıdıkları için benim yerime istemeye başladılar. Ben de yorulmuyorum, seyrediyorum sadece. Teşekkür ederim. Sağ olun. Benim ekleyeceğim bir şey yok. Biraz eliniz açık olsun e, patron. Başkana söyleyiver. Yani bu futbol alemi böyledir. Kamp yaptırın bize. Hatta şampiyon olursak arabaları bize hediye edin. Ne bileyim ben. Bir de futbolcu falan böyle bir şeyler yapın yani, iyi olur. Tamam.
Peki, çok teşekkür ederiz e, Sayın Başkanım. Size e, sembolik olarak anahtar teslim olacak.
Ben teşekkür ederim.
Bu tarafa alabilirsek hem sizi hem de e, Satoru Yamada Bey'i.
No. Thank, thank you very much. And I hope uh, Beşiktaş can enjoy the uh, driving the Honda. Thank you very much.
Başkanım, buraya alabilir miyiz? Sayın Başkanım. Bu şeyleri kaldırır mısınız?
Bu bir anahtar arkadaşlar.
Evet.
Beşiktaş'ta sponsorluk anlaşması gerçekleşti. Başkan Ahmet Nur Çebi de açıklamalarda bulundu. E, sponsorluk anlaşmaları da e, açıklamaları ekrana getirdik. E, Cuma günü lig başlıyor dedik hocam. E, konserler olacak dedik. Bu arada netlik kazanmamış henüz kimin sahne alacağı ama konserler olacak. E, bunun da altını çizelim. Çok güzel etkinlikler, çok güzel planlamalar var. Hedef tabii Türk futbolunun marka değerini yukarı taşımak. E, ki başkan da yine e, Twitter'da Süper Lig hesabının da, resmi Süper Lig hesabının da açıkla, e, hazırlandığını söyledi. Bu da faaliyete geçecek. Bunların hepsi e, marka değerini yükseltme adına yapılacak olan e, çalışmalar. E, biz de hep birlikte dinledik bu çalışmaları. Şimdi gelelim transferin gündemine.
E, Galatasaray'da özellikle hareketli saatler yaşanıyor. E, Savaş Çorlu. E, Midtsjø ile üç yıllık bir sözleşme imzalandı. Bir detayına bakalım bu haberimizin. Sonrasında çünkü heyecanlandıran başka isimler de var hocam Galatasaray taraftarını. Önce bir Midtsjø ile ilgili haberimize bakalım. Evet, Midtsjø Galatasaray'a hayırlı olsun. Futbolcuyla üç yıllık sözleşme imzalandı. Özellikle e, Galatasaray'da altı ve sekiz numaraya hocanın transfer istediğini biliyoruz. E, Galatasaray'da hoca tüm hazırlık maçlarının ardından neredeyse orta saha transferine vurgu yaptı. Şimdi Midtsjø geldi. Gözler diğer yandan e, altı numara transferindeki, e, orada da muhabir arkadaşımız Emre Kaplan da paylaşmıştı bizimle. E, Torreira, Lucas Torreira ismi ön planda ciddi şekilde. Futbolcu Arsenal'den kiralık olarak forma giydiği takımlar var ama ciddi olarak Galatasaray'ın gündeminde her an e, sıcak gelişmeler olabilir Torreira'yla da ilgili.
Şimdi hocam hep benim gibi altı numara sekiz numara konusunda çok isyan ettik. Hocam bu konuda aynıyız.
Şimdi sekiz, hatta biz sekiz numara oynadım.
İki tane sekiz var.
Hocam dedi ki altı numara nerede?
Şimdi hocam bazen bazen bazı transferleri beklemek işe yarıyor.
Yolda evet. Geliyor hocam.
Evet, Sergio Oliveira, Midtsjø ikisi de aynı özellikle iki tane oyuncu. Bir defa hayırlı olsun. E, maliyetli transfer değil, uygun bir transfer. üç buçuk milyon euro. Biraz uğraştırdılar. Galatasaray genelde bonservis paralarını taksitle ödemeyi seviyor. altı yedi taksit. Burada e, dün değil önceki gün akşam, buradan özel bir bilgidir. E, Galatasaray'ı direttiler. iki milyon euro üzerinde biraz peşin para istediler. Yoksa futbolcuyu bırakmıyorlardı. iki milyon üzerinde peşin ödeyerek Midtsjø transferini gerçekleştirdi. üç buçuk milyon euro bonservis, dokuz yüz elli bin euro para. Bu ne oluyor? Abdülkerim Bardakçı kadar bir maaş. Dolayısıyla böyle bir oyuncuyu satarken kolay oluyor. Eğer maaşı düşükse bir milyon euro bandında olan yapılan transferlerin maliyet açısından hepsini kutluyorum. Bir tek ben e, Sergio Oliveira'nın uzun süreli bir sözleşme olmasına sistem etmiştim. Ama şu ana kadar olanların hepsini kutluyorum. Çünkü yüksek maliyetli olmadı.